Keşkemiz yok derken laf olsun diye söylemiyoruz. Ama bu algı oluşturmaya çalışan küçük zihinli insanlar halen daha biz geçen mesela bilim teknoloji şeyinde festivalinde etkinliğinde yaptığımız konuşmayı speküle ettiler.
Buradan hareketle.
Dedik ki orada her şey her şeye bağlıdır. Her şeyde anlamayan bir şeyde anlamaz. Yani girifit bir şekilde konuya hakim olma noktası.
Hı hı. Tabii ki girift
Olmaz olmaz deme. Olmaz olmazsa olmaz olmaz.
olmaz.
Bunu da speküle ettiler. Gerçi de hoşuma da gitti ondan söyleyeyim de. <laughs> Şimdi algılama şeyi zayıf. Bu
Siz bunu bir kez daha söyleyin ne olur ve son kez artık, çünkü bunların artık kapanması lazım.
şu şekilde.
Bu memlekette orta hasarı, evi, evsizliği konuşurken bunun gündeme tekrar tekrar getirilmesi komik.
Bu bir kere yani bu nedir biliyor musun? Bunun bu gündeme getirilmesi şudur.
Evet.
Şimdi bu bir teknolojidir.
Evet.
Yani dün maddenin en küçük parçasına, bölünebilen en küçük parçasına molekül deniliydi.
Evet.
Eğer biz o teoremden sabit kalsaydık atoma gelemezdik.
Hı hı. Atoma gelemezdik, aynen öyle.
Atoma gelmeyince proton, nötrona, elektrona gelemezdik.
Ulaşamazdık.
Proton, elektronu, atomun çekirdeğini parçalayıp füzyon olayını oluşturamazdık.
Evet.
Yani bilim adamının olmaz olmazı yoktur.
Hı hı.
Bunlar şöyle bir şeyde de cevap vereyim. Adam olmak gerekir ki adam etsin adamı.
Hı hı.
Adam adam olmayınca adam etmez adamı.
<laughs>
İnsan adam olacak yani.
Artık noktayı, son noktayı, evet bu şekilde.
Bunlarla yani bu spekülatifle yani şu memlekette yanmış yıkılmış halen bunun üzerinde şey uğraşan insanlar var.
Evet. Tabii ki.
Bunlar da burada sesleneceğim.
Tabii ki.
Bak dün mesela bir mesaj verdik. Dedik ki 1500 artı KDV.
Oraya da geleceğiz, suya da geleceğiz.